Peki şu anda günümüzdeki Kudüs ruhu nasıl anlaşılmalı ve bundan biz nasıl bir feyiz almalıyız ve gelecek nesilleri bu anlamda nasıl eğitmeliyiz? Siz aynı zamanda bir akademisyensiniz. Bu anlamda bu minvalde soruyorum. Diğer taraftan da tabii üstadlara eklemek istediğiniz varsa, şu da eklenmeli dediğiniz varsa onu da alalım efendim. Buyurun.
Efendim şimdi 17 Aralık Hazreti Mevlana'nın vefat yıldönümü olduğu için Türkiye'de önemli kutlamalar yapılıyor, anmalar yapılıyor.
Evet.
Aynı zamanda 2 aydan beri de Kudüs, Filistin civarında, Gazze'de bir katliam sürüyor. Dolayısıyla bu akşam ikisini birlikte konuşacağız.
Evet.
Şimdi Hazreti Mevlana diyor ki, Şems bana bir şey öğretti. Dünyada üşüyen bir insan varsa ısınmaya hakkın yok. Ve ben de biliyorum ki, diyor Hazreti Mevlana, şu anda üşüyen insanlar var, ben de ısınamıyorum. Şimdi Mevlana 8 asır önce yaşamış. Bugün yaşasaydı, bu Filistin'deki katliamların olduğu günümüzde yaşasaydı, tabii ki içi parçalanırdı ve ne yapabilirim ümmeti Muhammed için diye gayret ederdi. Hepimiz aynı dertten muzdaribiz. Orada insanlar katlediliyor. Şu anda bir Yahudi katlerin yaptığı bir şey var. İkinci Dünya Savaşı'nı ve Birinci Dünya Savaşı'nda Hristiyanlar yapmıştı. Yani Yahudi olması, Hristiyan olması çok önemli değil veya başka bir dinden olması çok önemli değil. Yani Çin'de de Uygurlara, Müslüman kardeşlerimize baskılar yapılıyor. Dolayısıyla her dinden veya dinsiz insanlar bile bazen böyle şeyler yapabiliyorlar. Tarihte bunun örnekleri çok. Biz Hazreti Mevlana'nın o hoşgörüsüne, o geniş gönlüne yaklaşabildikçe aslında insanlığa yaklaşıyoruz. İnsan olmaya yaklaşıyoruz. O ruhtan uzaklaştıkça işte canavarlaşıyor insanlar. Hangi dinden olduğu çok önemli değil. İkinci Dünya Savaşı'nı işte Almanya başkanlığında oldu. Birinci Dünya Savaşı bütün Avrupa ülkeleri Osmanlı'yı parçaladılar. Şu anda işte Filistin'de devam ediyor. Bunlar devam eder. İnsanlık kendine gelmediği sürece devam eder. Bir kısım batı değerleri falan diyorlar, işte insan hakları diyorlar, kadın hakları diyorlar, çocuk hakları diyorlar falan filan ama o 21. yüzyılda artık herhalde hastane bombalanmaz artık diyorduk. Gördük, onu da gördük. Okul bombalanmaz artık herhalde diyorduk, onu da gördük. Onun için her şey olur. Yani bu insanoğlu kendi aklını ilah edindiği sürece, kendi menfaatini ilah edindiği sürece, tanrı edindiği sürece her şeyi yapar. Yapamayacak bir şey olmaz. Onun için biz önce iyi bir Müslüman olmayı, efendim Mevlana'yı anlamayı, onlar gibi onların felsefesini, hayat düsturlarını anlamayı, yaşamayı, örnek almayı bilmemiz lazım ki insanlığa yaklaşabilelim, insan olabilelim. Tabii burada şunu da söylemek lazım bu Filistin konusunda. Şu anda tabii orada <clears throat> birçok insanlar hayatını kaybediyor, üzülüyoruz. Ancak oradaki o katliam Batı'nın ikiyüzlülüğünü de bütün dünyaya göstermiş oluyor. 80'li yıllarda hatırlarsınız Hollywood filmleri vardı. Rambo, Rocky vesaire. Veya işte uzaydan bir meteor dünyaya yaklaşıyor. Amerikalılar onu imha ediyor, dünyayı kurtarıyorlar. Kahraman Amerikalılar falan. Yıllarca böyle filmlerle 3. Dünya ülkelerinin insanlarına, fakir ülkelerin insanlarına bir şey pompalandı. Nedir o? Amerika çok büyük, dünyayı kurtarıyor. İşte Batı medeniyeti, Batı kültürü mutlak doğru. Biz onlara kültür olarak yaklaştığımız sürece iyi insan olabiliriz. Bunlar hep pompalandı ve hatta bir reklam filminde Amerikan Rüyası diye türkü çalıyordu. 90'lı ve 2000'li yıllarda. Marka ismini söylemek istemiyorum. Hepiniz biliyorsunuz bir markada reklam filminin arkasında Amerikan Rüyası diye şarkı çalıyordu. Ama şu anda Afrika'nın köyündeki gençler bile, efendim Hindistan'ın köyündeki insanlar bile Amerika'nın bir rüya olmadığını,
Rüyadan uyandılar.
Avrupa'nın bir rüya olmadığını, çünkü insan hakları diyorlar ama insan haklarına saygı duymuyorlar. Kadın hakları diyorlar, Filistin'de kadınlar da ölüyor, çocuklar da ölüyor. Onların haklarına saygı duymuyorlar. Veya işte daha önce de Ege'de mesela bir kısım Suriye, Afganlı mülteciler işte giderken işte Yunan sahil güvenlik batırıyordu şişme botu ve 20 kişi boğuluyordu.
Evet.
Yani Batılı'nın insan hakkı dediği, kadın hakkı dediği, çocuk hakkı dediği kendileri için. Kendileri dışındaki ülkeler, kendileri dışındaki insanlar için bunların çok da önemli olmadığını şu anda herkes görüyor. Yani Mekkeli müşrikler helvadan put yapıyorlardı, sonra bunu yiyorlardı acıkınca. Şu anda Batı'nın, Amerika olsun, Avrupa olsun, işte bu değerleri, feminizm, hümanizm dedikleri, insan hakkı falan filan dedikleri bu kavramların birer put olduğunu ve gerektiğinde bu putlarını iştahla yiyebildiklerini bütün dünya gördü. Batı'nın evet ekonomik olarak ilerideler, teknolojik olarak ilerideler ama felsefe olarak, insanlık olarak, ahlak olarak hiç de ileride olmadıklarını bütün dünya gördü.
Bir taraftan dediğim gibi Filistin'deki katliamdan dolayı hepimiz üzülüyoruz. Ama Batı'nın maskesini düşürdü. Yani Filistin, Batı'nın, Avrupa ve Amerika'nın sahtekarlıklarını gösterdi bütün dünyaya, maskesini düşürdü. Bu anlamda bir çöküşün başlangıcıdır. Yani ekonomik çöküş daha olmayabilir henüz daha, o sürebilir ama felsefi olarak çökmüştür.
Evet.
Batı felsefi olarak, değerler olarak bunlar bizim değerlerimiz dediği şeyleri kendisi o putları yemiştir.
Ama zaten bu değerler ve bu rüyalar üzerine bu tamamen hegemonyaları sürdürmediler mi şimdiye kadar?
Evet.
Bu çökerse diğer şeyler çökmez mi dediğiniz gibi?
Arkasından gelecek.
Evet.
Yani bu bir başlangıçtır. Yani bu felsefe çöktüğü zaman, bu değerler sistemi çöktüğü zaman arkasından o da gelecektir. Biz 10-15 sene öncesine kadar mesela Afrikalı ülkelerden Batı'ya karşı bir tepki duymazdık. Ama şu an duyuyoruz Afrikalı idareciler, bir kısım normal sıradan vatandaşlar Fransa'ya veya diğer bir kısım sömürgeci ülkelere yani siz niye bizi hala sömürüyorsunuz demeye başladılar. Bu insanlara bir özgüven geldi veya Batı'nın bu çifte standardını gördüler. Onların insan hakkı dediklerinin palavra olduğunu gördüler. Onun için bu dünyanın her yerinde artarak devam edecek. Bütün dünyada bir uyanış olacaktır. Bu uyanıştan sonra inşallah arkasından başka gelişmeler daha